Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Pardon.
size kod vereceğim yani. İki tane.
Verme. Birini ver. Birini ver.
Bunu vereyim bence. Bu çok uzun bence.
Evet, katılıyorum.
Arkadaşlar, Buse Duygu'nunkini vereceğim ben.
Ama Kavasızı ilk göster bence arkadaşlar.
Yok.
Kavasızı göstermeyeceğim mi?
Hayır.
Tamam.
74 199. Arkadaşlar, bunu yazıyorsunuz, tamam mı? Ne geldi? 100 geldi. Anam, çok tatlı. 12 sıradakini giriyorum hemen. 12 59 15 700 40. Oha, çok iyi arkadaşlar. Çok güzel aldık. Arkadaşlar, istiyorsanız giyin yani kesinlikle.
Ne oldu?
Çok iyi oluyor bak.
Bakayım. Aa, çok tatlı olmuş. Buse Duygu mu?
Evet.
Abla ismini Buse Duygu koy, inanırlar bu arada.
O çok mantıklı. <laughs> Fake. Ne geldi?
Kolye. İkiniz birlikte. Üst gelecek.
Bilmiyorum onu ya.
Üst gelecek.
Tamam, bence alt gelecek.
Üst. Sen biliyorsun kesin.
Hayır.
Üst. Üst.
Alt.
Üst.
Alt. Tahmin. Bu sefer üst.
Üst. Evet, üst. Çıktı mı? Herkese merhaba arkadaşlar. Olmadı.
Aa, çanta geldi.
Hiç değil. Elendin. Üst bu sefer.
Ki son seçenek kalıyor zaten. Son kodu biliyorum.
Ayakkabısı da vardı. Sen ayakkabısını yazmadın mı? O zaman ayakkabısı bu.
Ayakkabı var ya.
Hayır bak.
Olmadı.
Ayakkabı var ayağında bak.
Ha.
Ben he.
Böyle.
Arkadaşlar Buse Duygu.
Arkadaşlar. Kaydediyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelmişizdir. Lütfen abone olup like atın arkadaşlar. Abone olup like atın. Size PKX'de kreatör olmak istiyorum. O yüzden abone olup like atın. Görüşürüz.